Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyim arkadaşlar. İlk defa bir video çekiyorum uzun bir aradan sonra. Öncelikle e, kanalıma, yapmış olduğum çalışmalara göstermiş olduğunuz ilgi, yapmış olduğunuz çok güzel geri dönüşler için her birinize teker teker teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerek bu yapmış olduğunuz geri, güzel geri dönüşler, gerekse de videolarımın, videolarım sayesinde matematik öğrenmenizde ve sınavlarınızda bu, de, bu denli katkıda bulunmaktan dolayı şunu canı gönülden söyleyeyim ki çok mutluyum arkadaşlar. Bu beni çok mutlu etti. Ee, ama hemen konuya girelim. Bu videoyu niye çekiyorum? Ee, öncelikle bunlar hakkında size bilgi vereyim arkadaşlar. Evet. Bakın. Ee, sizlerle bu zamana kadar arkadaşlar, yani e, son bir, bir buçuk aydır kanalımda bazı anketler paylaştım. Sizlere bazı anketler paylaştım arkadaşlar. Bu anketler neler üzerineydi? İşte yabancı dil eğitiminiz üzerineydi arkadaşlar. Daha doğrusu yabancı dille alakalı neler yapıyorsunuz, bunlar üzerineydi. Kitap okuma üzerine e, bazı bir anket yapmıştık arkadaşlar. Hatta iki anket yapmıştık. Ondan sonrasında e, bölümünüzden mezun olduktan sonra master yapma planlarınız var mı diye bir anket yapmıştım arkadaşlar. Arkasından bölümünüzden mezun olduktan sonra eğitiminize yurt dışında devam etme planlarınız var mı diye bir anket çalışması yapmıştım. Ve e, sonrasında da arkadaşlar, sonrasında da okuduğunuz bölümden, yani branşınızdan memnun musunuz? Okuduğunuz üniversitenizin e, sosyal, fiziksel ya da kültürel anlamda ki imkanlarından, e, imkanlarından memnuniyetinizi e, ölçmeye yarayan bir anket paylaşmıştım arkadaşlar sizlerle. Tabii ki bu anketleri paylaşmamın, e, sizlerden bu şekilde bir veri toplamamın bir amacı vardı. Hatta bazı arkadaşlarınız e, YouTube'dan ya da Instagram'dan bana ulaşıp sormuşlardı, hocam niye bu anketleri yapıyorsunuz diye. E, evet, niye yapıyordum arkadaşlar bu anketleri? E, tabii ki bir planım vardı. Bu plan doğrultusunda bu anket çalışmalarını yaptım. E, ama öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani e, dedim ya size çok teşekkür ettim kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı. Ama şu an her biriniz belki oturmuş e, kendi evinizde şu dönemde, pandemi döneminde oturmuş videolarımı izliyorsunuz ama e, tüm Türkiye'den e, çok farklı üniversitelerden, yani iki yüz üzerindeki üniversiteden, bakın birçoğundan belki e, sayısını bilemeyeceğim ama birçok arkadaşımız arkadaşlar e, bizim e, bu videolarımızı izliyor. Dolayısıyla bu anketlere e, katıldılar arkadaşlar. Bu anketlerin e, doğru, güvenilir sonuçlar vereceğini düşünüyorum ve e, bu anket sonuçlarını sizlerle birlikte irdelemek istiyorum arkadaşlar. Yani ne yapacağım? Amacım şu arkadaşlar, e, bir seri hazırlamak istiyorum size. Yani bu belki tam karar veremedim, canlı yayınlarla olabilir arkadaşlar YouTube üzerinden ya da bu şekilde videolar çekip Bunları yükleyerek arkadaşlar bu şekilde paylaşımlar yapıp e, her bir e, yaptığım anket çalışmasıyla alakalı sizlerle paylaşımlarda bulunmak istiyorum. Çünkü bu sorular e, benim için önemli sorular arkadaşlar. Daha doğrusu sizin üniversite hayatınız ve sonrasındaki e, çalışma hayatınız için e, önemli olacak anket soruları arkadaşlar. İşte bu bunları yapmamın nedeni şu arkadaşlar, bir farkındalık oluşturmak istiyorum. Önce bunu söyleyeyim size. E, sonrasında sizleri arkadaşlar motive etmek istiyorum. Yani üniversite yıllarını verimli bir şekilde geçirmek için e, motive olmanız gerekiyor. Üniversite sonrasında ne tür imkanlar sizi bekliyor, ne tür zorluklar sizi bekliyor. Bunlarla alakalı bir farkındalık oluşturmak için arkadaşlar e, sizlerle bir seri halinde arkadaşlar dediğim gibi paylaşımlar yapacağım. E, ve bunu yaparken arkadaşlar bakın ben e, çok kısa bir zaman içerisinde kırk iki yaşını doldurmuş olacağım. E, size bunları e, belki birçoğunuzun iki katından daha fazla yaşım var. E, takdir edersiniz ki. Kendi tecrübelerimi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Yani bunu isterseniz bir beni hoca olarak görün, bir hocanız olarak görün. E, o şekilde bakın ya da yaş itibariyle büyüğünüz olarak görün. O şekilde kabul edin beni. Ama e, bu şekilde size kendi e, düşüncelerini, kendi tecrübelerini paylaşmak isteyen e, birisi olarak e, düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaparken böyle nasıl e, bir ders alıyorsunuz, hocanız derse girer genel itibariyle, e, arkasını döner, o dersi verir, çıkar değil mi arkadaşlar? Ama bir bilgi verir size. Ben bilgi verme şeklinde bu işi yapmak istemiyorum arkadaşlar. Yani bunu sizlerle biraz daha e, böyle duygularımı da işin içine katarak ondan sonra e, mesela işte geçmişte eğitim anlamında tabii ki içimde uhde olarak neler kaldı? Yani tekrar sizin yerlerinize, sizin sıralarınıza dönebilecek olsa Ergün hocanız neleri nasıl yapardı? Neleri değiştirirdi hayatında? Nelere dikkat ederdi üniversite hayatında, eğitim anlamında söylüyorum. Ee, bakın bunların belki bazı e, arkadaşlarınıza ya da sizlere diyeyim e, güzel ipuçları verebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, bu paylaşımların. E, ve bunların önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hem eğitim hayatınızda hem de dediğim gibi hemen sonrasında iş hayatınızda e, size bunların faydası olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu oluşturacağım seriyi bu gözle bakın arkadaşlar. E, ama bunu yaparken e, sizlerden bazı ricalarda bulunacağım arkadaşlar. Sizlerden bazı isteklerim olmuş olacak. E, biliyorsunuz ki çok çeşitli üniversitelerde okuyorsunuz arkadaşlar. Çok çeşitli hepiniz bölümlerde okuyorsunuz. Kabul ediyorum. Şu an beni takip eden videolarımdan dolayı belki daha çok sayısal öğrencileri ama Z- e, zaman içerisinde umarım e, sosyal bölümde okuyan arkadaşlarınız da kanalıma, üniversite hayatı üzerine paylaşımlar yaptığım e, ölçüde güzel paylaşımlar eğer olursa e, onlara da ulaşacağımı düşünüyorum. E, bakın her üniversitenin, her bölümün kendine göre dezavantajları, avantajları var arkadaşlar. Sizden birinci olarak şunu rica edeceğim. E, bir paylaşımlarda bulunacağız ya, bu paylaşımları yaparken arkadaşlar birincisi şunu yapmayalım arkadaşlar. Şunu yapmayalım. Benim üniversitemin imkanları e, işte diğer üniversitedeki e, diğer üniversitelere göre daha az olanaklara sahip. Hem fiziken işte hem e, bilimsel anlamda belki hocalardan memnuniyet anlamında olabilir. Üniversite binasının fiziksel yapısı olabilir. Sahip olduğunuz ya da okuduğunuz işte şu an bölüm e, ileride mesela iş garantisi olmayabilir ya da iş olanakları az olabilir. Yani bunları bir kenara bırakalım arkadaşlar. İlk etapta bakın, yani zaman içerisinde her şeyi konuşacağız belki. Her şey için böyle çözümler üreteceğiz ama şu an e, ben özellikle yapmış olduğum çalışmalar, yani şu an hitap ettiğim öğrencileri daha çok böyle birinci ve ikinci sınıf olarak görüyorum. Ama bu zamana kadar tabii ki bu e, beni üçüncü, dördüncü sınıftan takip eden arkadaşlarınız, hatta üniversiteyi bitirmiş olup hala takip eden arkadaşlarınız da var, yazışıyorum. Ama genel itibariyle bakın arkadaşlar birinci ve ikinci sınıflar olarak görüyorum ve e, sizlerle e, sizlere şunu söylüyorum yani ne, ne, ne diyorum arkadaşlar? E, bunları şey yapmayalım arkadaşlar. Şu an dert ederek bunları ortaya koyup e, bir şey oluşturmayalım. E, bir havuz oluşturmayalım. Bunu sizden rica ediyorum arkadaşlar. E, yani biz neler yapabiliriz? Yani şu anki imkanlarımızla neler yapabiliriz? Zaten size onları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İkinci istediğim de şu arkadaşlar. E, kanalımı bir platform haline getirmek istiyorum arkadaşlar. Yani bana bu konuda e, sizden şöyle bir şey istiyorum. Yardım edin arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Kafamda bu oluşturduğum projeleri hayata geçirirken, yani sadece şu an e, beni dinleyen arkadaşlarınız ya da ulaşabildiğiniz, sizin de söylediğiniz arkadaşlar olarak görmüyorum. Tüm Türkiye'deki bütün e, Edirne'sinden tutun Van'daki arkadaşa, Trabzon'dan tutun Adana'daki bütün üniversite öğrencilerini ben öğrencim olarak görüyorum arkadaşlar. Ve bunların hepsine ulaşmak istiyorum. Yani şunu e, lütfen şöyle şu gözle bakmayın. Yani hani bu maddi anlamda mı böyle bir kaygısı var hocanızın? Yani bu şekilde bir şey düşünmeyin arkadaşlar. Çok samimiyim. Ee, öyle bir platform oluşturalım ki arkadaşlar. Bu platformun içerisinde e, bütün arkadaşlarımız yararlanacağı şeyler oluşturalım. Yani nedir?
E, çok fazla arkadaşa dokunalım. E, çok fazla arkadaşa yardımcı olmaya çalışalım. Ve bunları da arkadaşlar e, yaparken bir platform oluşturalım. Yani şunu, şunu kastediyorum. Mesela yabancı dil eğitimini e, X üniversitesinde çok güzel bir şekilde almış olan bir arkadaş var. Ve bu arkadaş e, evet hazırlığını bitirmiş, derslerine devam ediyor ama kendisine demiş ki ya arkadaşlar, arkadaşım demiş kendi kendine, ben e, bu yabancı dili unutmamam gerekiyor. Yani önümde dört yıl var ve bununla alakalı ben kendime günlük, haftalık şöyle bir e, plan hazırladım. Ve bu planı hazırlarken de e, nelerden yararlanmış, aplikasyonları var kullandığı, siteler var kullandığı, elinde materyaller var, article'lar, makaleler var ve bunları sürekli takip ediyor. Yani şunu istiyorum arkadaşlar, paylaşın. Paylaşın. E, her bir arkadaşımız bu e, durumdan ihtiyacı olanlar e, gelsinler buradan bir şeyler çekebilsinler arkadaşlar. Bu sadece böyle yabancı dille alakalı değil arkadaşlar. Kitap okuyorsunuz değil mi? Yani yazın arkadaşlar. Deyin ki ben şu kitaptan şu noktada çok istifade ettim ve bunu paylaşıyorum. Bakın benim diğer arkadaşlarım da okusunlar. E, şeklinde arkadaşlar sizlerden böyle bir beklentim var. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi, önerilerinizi, hocam şu konuya da eğilelim, şu konuda da daha fazla bilgi sahibi olalım dediğiniz şeyleri lütfen arkadaşlar bizlerle paylaşın. Dediğim gibi işte bu yabancı dilde olur, kitap okuma noktasında olur, e, stajlar noktasında olabilir. Yani, yani öyle bir arkadaşınız vardır ki öyle bağlantılar kurmuştur. E, yazın herkes evindeyken belki o Amerika'da, Almanya'da staj yapmıştır arkadaşlar. Bunu nasıl bulduğunu, nasıl geliştirdiğini, nasıl bir network oluşturduğunu, buna benzer şeyler arkadaşlar. Yani sizlerden böyle şeyler bekliyorum. Ve ben e, kendimi bunları anlatırken bu konuda da sizlere e, acizane rehberlik yapma noktasında e, böyle bir yola baş koymuşken kesinlikle ve kesinlikle şöyle düşünmenizi istiyorum. Ben bu konularda bir otorite değilim arkadaşlar. Yani ben sadece hocayım e, ve üniversite hayatı üzerine sizlerle alakalı paylaşımlar yapmak istiyorum ama takdir edersiniz ki benim yaşadığım, yani doksan yedi yılında ben üniversiteye girmiştim. Benim zamanımdaki e, olanaklar, ondan sonra o zamanki e, şartlarla şu anki şartlar inanılmaz derecede farklı arkadaşlar. Ben sizden e, bazı noktalarda çok şey öğreneceğimi düşünüyorum. Hatta e, bu videoları falan hazırlarken bile e, bu dört yılın içerisinde bazı arkadaşlar böyle teknik anlamda e, yorumlar falan yapmışlar. Onlar, onlardan istifade ettiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Ben de sizlerden bir şeyler öğreneceğim.
Dolayısıyla bir havuz oluşturalım. Gelin bir havuz oluşturalım. İsteyen arkadaş istediği şekilde bu havuzdan beslensin arkadaşlar. Benim ee, amacım bu şekilde. Hepinize sağlık, öncelikle sağlık diliyorum arkadaşlar şu pandemi döneminde. Arkasından da hala e, belki finallere, bütünleme sınavlarına şu an girecek arkadaşlar var. Her birinize teker teker kolaylıklar ve başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. E, sağlıkla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.